Ayşe'nin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel ıspanaklı yeşil yeşil pankekler yapacağız inşallah. Ee, bunun için arkadaşlar ben şöyle ıspanağımı iki büyük, iki buçuk bağ diyelim küçükse. iki büyük bağ e, ıspanağımızın yaprak kısımlarını e, güzelce aldım. Makinama koydum. Hemen çekeceğim bunları çünkü şöyle biraz bastırdım tutsun diye. Sıkışsın e, tamamı diye. E, bunun için arkadaşlar ben güzelce e, sirke koydum. Beklettim on beş dakika, birkaç su yıkadıktan sonra e, duruladım ve getirdim, şimdi makinemize koydum. E, bu detayları anlatmak gerekiyor. E, bunu makineden çekerken arkadaşlar içine bir bardak sütümüzü ekleyeceğim. üç tane yumurtamızı ekleyeceğim. Aşama aşama hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle çektik e, ıspanağımızı. Böyle oldu. Şimdi bunlar içine şöyle üç tane yumurtamızı ekliyoruz. Şöyle yarım bardak sütümü de eklemek istiyorum. Hemen bunları karıştırıyoruz. Geliyoruz. Şöyle püremizi getirdim arkadaşlar. Şöyle harika oldu. Hemen kabımıza alalım bunu. Şöyle tamamdır. Şöyle bir bardak kalan sütümüzü ekleyelim. Şöyle bir bardak unumuzu alalım. Bir paket kabartma tozumuzu içine aldık. Şöyle biraz unla karıştıralım. Bir bardak unumuzu daha alalım. Yarım bardak kalsın. Kontrollü ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştıracağız. Tamamdır arkadaşlar. Pankekimizin hamuru, harcı tamam oldu. Yarım bardak unumuzu da ekledim. Çünkü e, ıspanağın arkadaşlar hani az olması, fazla olması, ıslak, kuru olması çok fark ediyor. Ununuzu ona göre ayarlarsınız. Hani kıvamı ama böyle biliyorsunuz biraz koyu oluyor e, pankekte. Şimdi tavamızın başına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ocağımızın başına geldik. Şöyle birazcık fırçayla yardımıyla şöyle yağımızı kullandık tavamıza. Şöyle ben küçük kaseye aldım kolay koymak için. Şöyle birer yemek kaşığı koyuyoruz pankeklerimizi. Arkadaşlar ben bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şöyle unutmadan söyleyeyim onu. Ben bugün biraz fazla yapıyorum. Şöyle. Altı çok açık olmayacak arkadaşlar. Biraz kısık olacak. Yani orta ayardan biraz daha kısık olacak. Böyle yavaş yavaş e, pankeklerimiz pişiyor arkadaşlar. Şimdi çevirelim arkadaşlar. Bir iki dakikada hemen şöyle şu üzerleri böyle koyu e, yeşil olduğu zaman şu açık renkler hiç e, sıvı kalmayacak arkadaşlar. Şöyle güzelce çeviriyoruz. Nazik hareketlerle. Harika oldu maşallah. Tamamdır. Şimdi bu yüzü de güzelce piştikten sonra e, kısık ateşte olmasının nedeni arkadaşlar, ıspanak e, çiğ olduğu için hani e, içi pişsin arkadaşlar. Ondan ötürü e, kısık ateşte pişirmekte yarar var. Şöyle bir bakalım hemen birlikte. Bakın arkadaşlar, harika olmuş. Her yeri güzelce pişmiş. Şöyle tabağımıza ıspanaklı pankeklerimizi alabiliriz sırayla. Harika olmuşlar gerçekten. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar bugün ıspanaklı pankeklerimizi. İsterseniz şeker de atabilirsiniz içine. Ben sadece tuz koymak istedim. Çünkü içine zaten hani ballı, reçel, çikolata, tahin, pekmez istediğinizi koyup yiyebiliyorsunuz. Ama tuz olmayınca bir yavanlık oluyor. Şöyle hemen tekrar kabımıza alıyoruz. Bir tane de ortaya koyalım.
Tamamdır. Ocağımız orta ayarda arkadaşlar. Çok e, harlı olmasın. Benim orta ayarım kısık oluyor. İyi oluyor bu şekilde. E, birazdan çevireceğiz. Şu üzerleri arkadaşlar yeşil olacak. Şimdi açık renk ya. Püf noktası bu pankek yaparken, e, ıspanaklı krep yaparken, pankek yaparken. Şöyle üzerleri böyle yeşil olacak, kuruyacak. Çevireceğiz. Bu kadar kolay. Arkadaşlar hemen şöyle bakın. Kurudu, yeşil oldu. Kenarları iyice. Şöyle hemen çeviriyoruz. Maşallah. Harika oldular. Böyle nazik nazik çeviriyoruz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir iki dakikada bu yüzü kızardığı zaman hemen alacağız inşallah. Ee, bu şekilde ben devam edeyim pankeklerimizi yapmaya. Şöyle hemen bunları da alıyoruz arkadaşlar. Sırayla pankeklerimiz bir tabak dolusu oldu arkadaşlar. Şöyle koyduktan sonra devam ediyorum artık. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ispanaklı pankeklerimiz hazır. Şu anda e, bizler yaptık. Çok şükür e, harika bir şekilde piştiler. Bakın altı, üstü mis gibi pişti arkadaşlar. E, ıspanağın şöyle e, hatta göstereyim. Ispanakta arkadaşlar bir çiğ kokusu olur. Eğer kısık ateşte pişirmezseniz. Bakın ne kadar güzel oldu. Her yeri mis gibi pişti arkadaşlar. E, çiğ gibi kokusu olur. O da çok hoş olmaz. E, ondan ötürü e, kısık ateşte pişirmekte yarar var arkadaşlar. Hem de yapışmaz. Güzel güzel rahat rahat pişsinler. Sağlıklı bir şekilde krep, yeşil kreplerimizi yeriz arkadaşlar. Bizler e, kahvaltıda tüketmeyi çok seviyoruz. Hem de ıspanak yemiş oluyoruz arkadaşlar. E, çiğden yapıyorum. Haşlayıp da yapan arkadaşlarımız var. E, ben tercih etmiyorum. Çiğden yapmayı seviyorum. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ha, tabii ki de e, öyle seviyorsa çocukları, e, eşi, dostu tabii ki de yapılabilir. Saygı duyuyoruz. E, ıspanak sevmeyen arkadaşlarımıza, çocuklarınıza bu şekilde yapıp e, yedirebilirsiniz arkadaşlar. E, bugün arkadaşlar ben, e, bizde bal çok tüketilir. Hani e, hakiki doğal bal arkadaşlar. Benim e, Allah razı olsun dayımın oğlu balcılık yapıyor. E, kendileri her sene böyle bize gönderir istediğimiz kadar, hem süzme hem petek, kovan, e, kara kovan istediğimizi gönderiyor. Biz böyle balla tercih ediyoruz kahvaltıda. Sizler de istediğiniz gibi tabii ki de yiyebilirsiniz. Marmelat, çikolata, E, krem peynir, kaymak, her şekilde de lezzetli oluyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimiz arkadaşlar Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalımda ıspanaklı pankek yaptık. Harika bir şekilde birlikte yaptık, bitirdik. İnşallah e, bizlere afiyet olsun. Bizler yiyeceğiz. Arkadaşlar sizler de yapın. Sizlere de afiyet olsun. E, mutlaka resim çekip atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğendiyseniz yorum yapın. Beğendiyseniz resim çekip atın. Benim için çok önemli arkadaşlar. Ee, sizlerin desteği, şekil, e, desteğiyle e, buralara geldik arkadaşlar. İnşallah çok büyük bir aile olacağız. YouTuber ailemsiniz siz benim. E, bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalında. Hoşça kalın.